Merhaba sevgili teraziler. Günün büyük bölümünü evle ilgili konulara yoğunlaşarak geçirebilirsiniz. Aile üyeleriyle yapılacak bir seyahatin organizasyonuyla uğraşabilir, çocuklarla ilgilenebilirsiniz. Bugün yirmi beş Aralık iki bin on dört Perşembe, Jüpiter günündeyiz. Kova burcunda ilerleyen Ay, güne özgür ve yaratıcı enerjiler veriyor. Oğlak burcunda ilerleyen Merkür, sabah erken saatlerde Koç burcundaki Uranüs'le kare açı yapacak ve Oğlak burcundaki Plüton'la birleşecek. Zihnimiz çok hızlı çalışabilir, güçlü ve yaratıcı fikirler üretebiliriz. Düşüncelerimiz geleceğimizi yönlendirecek güçlü değişimlere imkan verebilir. Kuracağımız ilişkilerde biraz temkinli olmalıyız. İletişim tarzımız ve konuşmalarımızla baskı kurmamız ve karşımızdaki kişiyi kışkırtmamız da mümkün. Kova burcunda ilerleyen Ay, on yedi on ikide Aslan burcundaki Jüpiter'le karşıt açı yapacak ve ardından boşluğa girecek. Toplumsal kavramlar ve arkadaşlarımızla ilgili konularda beklentilerimiz artabilir. Aşırı idealist ve cömert tavırlar ortaya çıkabilir.
Aralık ayının ilk yarısı sizin için daha hareketli, keyifli enerjiler taşırken ikinci yarısı biraz